Markos 8. Bölüm. O günlerde yine büyük bir kalabalık toplanmıştı. Yiyecek bir şeyleri olmadığı için İsa öğrencilerini yanına çağırıp
Halka acıyorum.
dedi.
3 gündür yanımdalar. Yiyecek hiçbir şeyleri yok. Onları aç aç evlerine gönderirsem yolda bayılırlar. Hem bazıları uzak yoldan geliyor.
Öğrencileri buna karşılık
Böyle ıssız bir yerde bu kadar kişiyi doyuracak ekmeği insan nereden bulabilir?
dediler. İsa
Kaç ekmeğiniz var?
diye sordu.
7 tane.
Dediler. Bunun üzerine İsa halka yere oturmalarını buyurdu. Sonra 7 ekmeği aldı, şükredip bunları böldü, dağıtmaları için öğrencilerine verdi. Onlar da halka dağıttılar. Birkaç küçük balıkları da vardı. İsa şükredip bunları da dağıtmalarını söyledi. Herkes yiyip doydu. Arta kalan parçalardan 7 küfe dolusu topladılar. Orada yaklaşık 4000 kişi vardı. İsa onları evlerine gönderdikten sonra öğrencileriyle birlikte hemen tekneye binip Dalmanuta bölgesine geçti. Ferisiler gelip İsa ile tartışmaya başladılar. Onu denemek amacıyla gökten bir belirti göstermesini istediler. İsa içten bir ah çekerek
Bu kuşak neden bir belirti istiyor?
dedi.
Size doğrusunu söyleyeyim. Bu kuşağa hiçbir belirti gösterilmeyecek.
Sonra onları orada bırakıp yine tekneye bindi ve karşı yakaya yöneldi. Öğrenciler ekmek almayı unutmuşlardı. Teknede yanlarında yalnız bir ekmek vardı. İsa onlara şu uyarıda bulundu.
Dikkatli olun. Ferisilerin mayasından ve Herodes'in mayasından sakının.
Onlar ise kendi aralarında
Ekmeğimiz olmadığı için böyle diyor.
şeklinde tartıştılar. Bunun farkında olan İsa
Ekmeğiniz yok diye niçin tartışıyorsunuz?
dedi.
Hala akıl erdiremiyor, anlamıyor musunuz? Zihniniz köreldi mi? Gözleriniz olduğu halde görmüyor musunuz? Kulaklarınız olduğu halde işitmiyor musunuz? Hatırlamıyor musunuz? 5 ekmeği 5000 kişiye bölüştürdüğümde kaç sepet dolusu yemek fazlası topladınız?
12.
Dediler.
7 ekmeği 4000 kişiye bölüştürdüğümde kaç küfe dolusu yemek fazlası topladınız?
7.
Dediler. İsa onlara
Hala anlamıyor musunuz?
dedi.
İsa ile öğrencileri Beytsayda'ya geldiler. Orada bazı kişiler İsa'ya kör bir adam getirip ona dokunması için yalvardılar. İsa körün elinden tutarak onu köyün dışına çıkardı. Gözlerine tükürüp ellerini üzerine koydu ve
Bir şey görüyor musun?
diye sordu. Adam başını kaldırıp
İnsanlar görüyorum.
dedi.
Ağaçlara benziyorlar. Ama yürüyorlar.
Sonra İsa ellerini yeniden adamın gözleri üzerine koydu. Adam gözlerini açtı, baktı. İyileşmiş ve her şeyi açık seçik görmeye başlamıştı. İsa
Köye bile girme.
diyerek onu evine gönderdi. İsa, öğrencileriyle birlikte Filipus Sezariyesi'ne bağlı köylere gitti. Yolda öğrencilerine
Halk benim kim olduğumu söylüyor.
diye sordu. Öğrencileri ona şu karşılığı verdiler.
Vaftizci Yahya diyorlar. Ama kimi İlyas,
Kimi de peygamberlerden biri olduğunu söylüyor.
O da onlara
Siz ne dersiniz? Sizce ben kimim?
diye sordu. Petrus
Sen Mesih'sin.
yanıtını verdi. Bunun üzerine İsa, bu konuda kimseye bir şey söylememeleri için onları uyardı. İsa, İnsanoğlunun çok acı çekmesi, ileri gelenler, başkâhinler ve din bilginlerince reddedilmesi, öldürülmesi ve 3 gün sonra dirilmesi gerektiğini onlara anlatmaya başladı. Bunları açıkça söylüyordu. Bunun üzerine Petrus onu bir kenara çekip azarlamaya başladı. İsa dönüp öteki öğrencilerine baktı. Petrus'u azarlayarak
Çekil önümden, şeytan!
dedi.
Düşüncelerin Tanrı'ya değil, insana özgüdür.
Öğrencileriyle birlikte halkı da yanına çağırıp şöyle konuştu.
Ardımdan gelmek isteyen kendini inkar etsin. Çarmıhını yüklenip beni izlesin. Canını kurtarmak isteyen onu yitirecek, canını benim ve müjdenin uğruna yitirense onu kurtaracaktır. İnsan bütün dünyayı kazanıp da canından olursa bunun kendisine ne yararı olur? İnsan kendi canına karşılık ne verebilir? Bu vefasız ve günahkar kuşağın ortasında kim benden ve benim sözlerimden utanırsa, İnsanoğlu da babasının görkemi içinde kutsal meleklerle birlikte geldiğinde o kişiden utanacaktır.